İyi akşamlar Kadirhan, ben Abdülkadir. Ee, Almanya'dan şu anda seni dinliyorum. Gece vardiyası Kral F M'siz geçmiyor. Ömer Danış'tan bir şarkı armağan edersen mutlu olurum demiş. Sözümüz olsun. İyi geceler abi, keşke dediğiniz tüm dualar kabul olsun inşallah. Hayırlı cumalar. Ben Samsun Terme'den Tuncay Kubatoğlu. Ee, tüm sevdiklerime, mesai arkadaşım Süleyman Duman'a da bir selam gönderirsem mutlu olurum diyor. Hem Süleyman'a hem de şu anda mesaide olan tüm kralcılarımıza bizden de selam olsun.
Kadirhan.
Dün gece meyhanede içerken dertlerime, bir pınar gibi yaşlar dolunca gözlerime. Dün gece meyhanede içerken dertlerime, bir pınar gibi yaşlar dolunca gözlerime.
Sola dönün.
Gezdim sabaha kadar gurbet sokaklarını, son ümitle bekledim hasret akşamlarını. Son ümitle bekledim hasret akşamlarını. Gezdim sabaha kadar gurbet sokaklarını, son ümitle bekledim hasret akşamlarını. Son ümitle bekledim hasret akşamlarını.
Düz devam edin.
Artık güneş doğmuştu gecemin sabahına, İsyan ettim haykırdım yaşantıma bahtıma. Artık güneş doğmuştu gecemin sabahına, İsyan ettim haykırdım yaşantıma bahtıma.
Sağa dönün.
Gezdim sabaha kadar gurbet sokaklarını, son ümitle bekledim hasret akşamlarını. Son ümitle bekledim hasret akşamlarını. Gezdim sabaha kadar gurbet sokaklarını, son ümitle bekledim hasret akşamlarını. Son ümitle bekledim hasret akşamlarını.
İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim yirmi dört saat.
Ne kadar yıkılmış olsan da o Ne kadar yıkılmış olsan da o gün, beni bende değil kendinde ara. Beni bende değil kendinde ara. Yıllar aldığını vermez ki geri, kaybolan ümitler dönmez ki geri. Yıllar aldığını vermez ki geri, kaybolan ümitler dönmez ki geri. Boşuna suçlama sakın kaderi, hatayı günahı kendinde ara. Ne kadar yıkılmış olsan da o gün, beni bende değil kendinde ara. Günahı sevabı kendinde ara. Saçında beyazlar taradığın gün, mazi yeniden aradığın gün. Saçında beyazlar taradığın gün, mazi yeniden aradığın gün. Hıçkıra hıçkıra ağladığın gün, hıçkıra hıçkıra ağladığın gün. Beni gözyaşında gözünde ara, beni gözyaşında gözünde ara.
Günahı kendinde ara. Ne kadar yıkılmış olsan da o gün.
Gaziantep'ten Mahfuz'dan bir mesajımız var. Selamlar bütün kral ailesine, kral dinleyicilerine. Arkadaşım Ayhan İsmet'e gelsin sıradaki şarkı diyor. Ee, Kadirhan abi ben Kilis'ten e, Galip, e, sıradaki şarkı tüm sevdiklerime ve sevenlerime gelirse mutlu olurum demiş. Merhaba Kadirhan abi diyor. Artvin Yusufeli'nden Ziya Aydın. E, Badim Muhammed Şimşek'le şu anda seni dinliyoruz demiş. Selam gönderelim. E, Darıca Belediyesi'nden otobüs şoförü Orhan Ekizoğlu şu anda Darıca'dan Sinop'a seyir halindeyim. Sıradaki şarkı tüm dostlarıma gelsin diyor. E, hayırlı yolculuklar diliyoruz sevgili Orhan'a. Aynı zamanda şu anda yollarda seyir halindeyken bizi dinleyen tüm kaptanlarımıza yollar açık olsun inşallah. Kadirhan abi ben Muharrem Kanada'dan e, Yılmaz Zeybekoğlu'na da bir selam istiyorum demiş. Selam olsun Yılmaz'a da. İyi geceler Kadirhan abicim, Şahin Uysal ben. Ee, şu anda seni dinleyen herkese gelsin. Kibariye'den bir şarkı istiyor. Sırada Kibariye'den güzel bir şarkımız var. Birazdan şarkımızı paylaşacağım ama öncesinde birkaç mesajımızı daha paylaşalım. Bu arada WhatsApp hattımız sıfır beş otuz üç yedi yüz seksen bir yetmiş beş yetmiş beş. Ee, Muhammed Emin Ekinci şu anda Konya Kadınhanı'ndan bizleri dinlemekte. Şu anda diyor arabanın içinde gezerken seni dinliyoruz eşimle beraber.
Sağdan çıkın.
Canımdan çok sevdiğim eşim Fatma Nidam'a gelsin diyor. E, mutlulukları daim olsun. Sıradaki şarkımızı onlara da armağan edeceğiz. Yine Fransa'dan dinliyorum radyoyu. Ben Ramazan, e, güvenlikteyim. E, Allah'ım Gazze'deki insanlara yardım etsin demiş. Amin diyelim. Dualarımız Gazze'deki masum insanlarla beraber inşallah adil olmayan bu savaşın e, tez zamanda bitmesini Yüce Allah'tan diliyoruz. Devam edeceğiz mesajlarla.
Dönme sevgilim dönme, bulamazsın beni benden.
Düz devam edin.
Her geçen gün ah ettim, intizarım var senden. Her geçen gün ah ettim, intizarım var senden.
Düz devam edin.
Eğer bana döneceksen getir eski günlerimi.
Düz devam edin.
Çok pişmanım diyeceksen
Sola dönün.
ver şimdi gençliğimi. Umutlarım sende bitti, hasretim bile bitti.
Sağa dönün.
Bu gönül kaç yıl bekledi. Dön Sevgilim dönme. Benim çiçeğim soldu, saçlarıma doldu, duygularım yok oldu.
Sağa dönün.
Dönme, dönme, dönme sevgilim dönme.
Düz devam edin. Sağa dönün.